Gökhan ortaya döndü. Elinden kaçırdı Muslera ve gol! Cenk Tosun atıyor Beşiktaş. Attı içeriye doğru. Yaptı ortayı. Vida! Vida attı. 1-1 oldu. Sevinme sırası Beşiktaş'ta Vida. Kanada döndü. Caner'in olduğu noktaya. Caner orta şansı. Baktı içeriye. Yaptı ortayı. Kademede müdahale. Gol pozisyonu. Geriye doğru şut ve gol!
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz.
Bana sekti. Gol pozisyonu. Şut ve gol! Top ağlarda gol! Duško Totić!
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları mavilik.
Önünde sağ kanattaki boşluğa. QUARESMA ceza alanı içinde. QUARESMA vurdu ve gol! Mükemmel bir gol attı.
Hani şimdi bize cumaları, pazarları çiçekli bahçeler vardır.
Duman pası ikinci gol şansı ceza alanı içi. Şut ve gol! Yine Babel!
Hani şimdi biz bir peri masalı dinler gibi seyrederiz ışıklı caddelerde mağazaları. Hani bunlar 77 katlı yekpare camdan mağazalardır. Hani şimdi biz haykırırız. Cevap, açılır kara kaplı bir kitap, zindan. Kayış kapar kolumuzu, kırılan kemik, kan. Hani şimdi bizim soframıza haftada bir et gelir ve çocuklarımız işten eve sapsarı iskelet gelir. Hani şimdi biz inanın güzel günler göreceğiz çocuklar. Güneşli günler göreceğiz. Motorları maviliklere süreceğiz çocuklar. Işıklı maviliklere süreceğiz.
Negredo ceza alana girdi. Negredo üçüncü gol şansı. Caner yanında. Şimdi QUARESMA çaprazda vurdu, gol!
Çocuklar inanın, inanın Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz.
Kendi gidiyor Negredo. Gol pozisyonu. Negredo sıyrıldı kaleciden Muslera'dan ve gol! Allah!
Çocuklar, güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Tolga'ydan da derinlemesine. TALİSCA gol pozisyonu vurdu ve gol! Anderson TALİSCA!
Günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın.